Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız.
Evet. Ses deneme bir iki üç.
Ya oğlum konuş konuş, videodayız.
Ee, videoya geçmeden önce bu videoyu beğenip kanala abone olup yorum yazıp bu video babaannenizle paylaşırsanız çok seviniriz arkadaşlar.
Yusuf niye bu kadar sık konuşuyorsun? Çıkışa geleceğim bir de.
Oğlum kulaklarım çınlıyor.
<clears throat>
Neden bilmiyorum.
Dur ne alayım, boşluk alayım hadi. Ya dur bendeymiş, ben de mama bu. Şunu alayım.
Mükemmel. dört virgül sıfır mükemmel.
Okçu mokçu bir şey var mı ya?
Tum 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 tum.
Şunu alayım bari. Bir de desteği hızlı döndürmek için şunu aldım. Yusuf şimdi sen nane yemedin mi? Ya hayır ya. Hayallerim suya düştü.
He.
Ya oğlum onu alacaktım, bitirecektim seni ya.
He.
<clears throat> Bak hiç doğru düzgün saldırı kartı almadım.
Ben de öyle sallamasyon.
<clears throat> Ya Yusuf konuş biraz. Allah Allah döveceğim ya.
Anladım ki aşkın bir anlamı yok mesele. Sadece gurur. Hadi Filiz Kemal. Tüh be Filiz Kemal.
Şöyle atalım ki öldürebilsinler.
He,
Muhteşem şey Yusuf.
He?
Muhteşem.
Evet. Ya hadi yak umarım.
Om.
Cehennem ejderhası hadi. Yakacağım umarım.
Ya Cehennem Ejderhası niye kendine vurmadı?
Hadi.
O kadar şey attık.
Hadi fil, ya Filiz Kemal koyacağım. Neyse Filiz Kemal de koyayım. Mi bombo klat.
Muhteşem.
Ne yapsam? Mükemmel oynuyor adam. Ben ne yapayım? Hiç işlik olmayacak ama koydum nedense. Ulan bomba kulesi ne yaptı sana? <clears throat> Mükemmel. Adamı tebrik ediyorum. Ya kalbi. Ulan yapacak bir şey yok. Ne yapayım, al. Al bunlarla.
Yusuf valla sen kendini geliştirmen lazım oğlum. Biraz Siyok izle, git Hypnos izle. Şeyler izle.
Ya Hypnos istiyorum işte.
Yalan. Hadi hızlı gel.
Bu da la üçlü çekiliş.
Bu arada arkadaşlar ben videoyu durduramıyorum.
Ha.
Şeyden dolayı. Ee, durdursam arkadan bir de ses kaydı açtığım için iyice ses kayar. O yüzden durduramıyorum.
Ha.
Tornado oldum.
Ne seçeceğim? Bunu seçiyorum. Adamı çok güzel kartlar.
Oğlum hayırdır la. Baba sen ne olsun istiyorsun?
Oha, çok güzel kartlar geliyor bana.
Var ya az şerefsiz kartlar gelmiyor bana.
Hmm. Ya bu ne ya?
Tankı öldürmek için bir şeyim yok. Ananın yanlışı seçtim.
Hadi bırak.
Ortadakini seçecektim. Bitmiyor açılan yaralar. Oo, bu nasıl bir dünya?
Şöyle.
Oğlum Pekka gitti oraya.
Ulan iksir dolmuyor.
<laughs> Ya Yusuf niye ona öyle bir şey attın ki oğlum?
İksir dolmuyor. İksir dolmuyor. Lan ya. Lan ben seçiyorum kartı. Ya neye, neye gelir?
<laughs> Oğlum bu Pekka, mini Pekka çok fazla vuruyor ya. Yani dört iksir bir de hayvan gibi bin hasar vuruyor baksana. Evet, be, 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 be.
Ya ben bak köşedeki kartı seçiyorum. Hiç tıklamıyor.
Aa, kendini patlatmaya gidiyor.
Oy.
<laughs> Yusuf iki x'e girince bu arada sana öyle bir saldırı yapacağım ki.
Güzel savunma.
Hayatında böyle bir saldırı verebileceksin.
Heh.
Haydi bakayım buna bir şey yapabiliyor musun?
Ne ara oraya? Hayatsız çaresizim.
<laughs> Balon atıyor gidiyor.
Çaresizim. Bir gün gelir aşk biter. İnsafsızca dert keder. Çaresizim. Mükemmel ha, mükemmel al. Ah.
Zincir burada. Gel bir tane daha maç atak bitsin.
Tamam.
Dur hatta bu sefer seninle şey atalım. Hep beraber şey yapıyoruz. Ya iki vs iki atak.
Tamam.
Ama bak doğru düzgün oyna bak, döverim seni.
Tamam.
Bu nasıl dünya?
on yedi sent geldi. Ya oğlum bu ne biçim kartlar ya? Biri Goblin kulübesi, biri bilmem ne. Ya bunu koyuyorum. Bir daha bu. Sinek vızıldama.
Sağ tarafı. Biraz bekleteydin de büyücü ataydın. Şimdi o boku bokuna ölecek şimdi orada. Oğlum oraya niye atıyorsun? Sağ tarafta e- eşek kadar kart var. Gidiyorsun niye oraya atıyorsun?
Ya sabır, dur dur.
Yusuf bari diplerini at da öyle vur. At artık.
Oğlum iksir dolmuyor, ben ne yapayım?
Yusuf sen kartları çok boş harcıyorsun. İksire bakmadan harcıyorsun.
Ya iksir, iksir dolmuyor şu an.
Tamam işte. İksirine bakmıyorsun sen kartlarını atarken. Hiç oraya düşünmüyorsun. Atıyorsun sadece kartları. İksirine bakarak at. Senin hatan bu.
Ya dört dört beş dört var, ne yapayım?
E ne alaka Yusuf? Gerekirse sekiz olsun oğlum. Sonra çok geç attın onu. Atmasaydın kuleye vururdu o.
Lan dolmuyor, ben ne yapayım?
İşte boşa harcıyorsun iksirlerini boş boşuna. Harcaması. Mesela o mega şey ne alakaydı? Boş yani. Sadece öylesine attın. Ha erittiler hatta orada. Onu da yanlış attım zaten, söyleyeceğim şimdi kendime. Güzel de sağa nasıl savunacağız şimdi? Abo o neymiş la? Yusuf böyle topluluğa öyle tek tek vuran şeyleri basma. Bir de onu kullanma oğlum. Çöp gibi kart. Hiçbir şekilde metaya girmiyor kart. Haberin olsun.
Öyle boş boş o kartı kullanmaz. Hiçbir şekilde metaya da girmiyor. Çöp gibi kart. Hem çok az vuruyor hem az canavar hem hayvan gibi iksir.
Lan tamam tamam düzelteceğim şimdi.
Neyse arkadaşlar. Ee, burada kapatıyorum. Yusuf ne demek istersin?
Vallahi diyecek söz yok. Çok kötü oynuyor.
La hayır oğlum, seni aşağılamak için söylemiyorum. İksirini bak yani. Onu kullanırsam ne kadar? Bu arada
Ulan harbiden de çok fazla iksir varmış ha.
bak sende şu şey de var. İksirini mesela şöyle düşün. Tamam kuleme hasar alacağım. Yani şey gibi düşünüyorsun sen. Daha doğrusu öyle değil de.
He.
E, atıyorsun kartları ama öylesine atıyorsun. Şöyle düşün. Şimdi ben burada hangisini atarsam daha çok savunurum. Hangisini atarsam kuleden daha az hasar yerim.
Ulan de kartlar gelmiyor önüme.
Böyle böyle düşünüp atman lazım. Oğlum gelmiyorsa senin mesela desten ne? Bakayım dur be senin destene. Mesela Yusuf, senin iskelet şeysi alman lazım.
Efendim.
üç tane iskelet çıkıyor ya, o onlar şey için e, desteni hızlıca döndürmek için. Ve şunu artık kullanma, şu mega minyonu.
He.
Çöp, hiçbir işe yaramıyor. Onun yerine şeyleri at. üç tane minyon çıkıyor ya, ondan al.
Tamam.
Hem daha az iksir. Yo aynıymış da daha iyi. Onu al. Ee, bunun içinde Goblin kafesi içinde. Bu arada sende iki tane bina var. İki tane bina alma. Şövalye al onun yerine. Ya Goblin kafesinin yerine ya da Goblin kulübesinin yerine. Senin kafana göre hangisini oynamak istiyorsan. Bir de küçük bir büyü almaya çalışıyorsan çarpmadır, oktur.
Tamam.
Onları al. İskeletleri falan öldürmek için.
Vallahi elektro ruh var, bir de ateş ruhu, o kadar var.
O zaman elektro al, en azından iskeletleri öldürsün, yavaşlatırsın, yavaşlatırsın. Sende şey yok mu? üç tane iskelet çıkıyor ya. Ee, iskeletler ha, onu al daha iyi.
E var onda.
En azından P K K'yı da savunuyorsun onunla.
Hmm.
Tam ortaya atarsan P K'yı da savunursun. Neyse arkadaşlar, burada kapatıyoruz. Ee, Yusuf diyecek bir şey kalmadı zaten. Hepiniz e, görüşmek üzere.
Evet.
Hepinizi konuşacağım inşallah. <laughs> Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.